iki bin yirmi dört Mart ayına az kaldı. Yerel seçimler yaklaşıyor. Ee, biz de parti örgütü olarak aday adaylarımızın açıklamalarına il örgütü, ilçe örgütü olarak katılıyoruz. Şu ana kadar e, resmi olarak açıklamasını yapan iki adayımız, aday adayımız var. Ee, bundan sonra da olacaktır. Ne kadar çok aday adayımız olursa o kadar demokrasi mücadelemiz de fazla olmuş olur. Ben aday olacak, aday adayı olacak tüm arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Partimize de e, büyük katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şeref abime de hayırlı olsun diyorum.
Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, Büyükşehir Belediye'mizin Meclis Başkan Vekili, değerli basın mensupları, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve değerli yoldaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadığınız için. Birçoğunuz beni tanıyor. Ben bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Tekirdağ Süleymanpaşa ilçesi Kılavuzlu köyünde doğdum. İlkokulu köyümde, ellinci yıl ortaokulunu, daha sonra Endüstri Meslek Lisesi Torna Tesviye bölümünden mezun oldum. Üniversiteyi Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okudum. İnşaat mühendisi olarak mezun oldum. Evliyim. İki oğlum var. Biri benim meslektaşım inşaat mühendisi, diğeri mimarlık fakültesinde son sınıfta okuyor. Eşim emekli öğretmen. Bir gelin kızımız var, kimyacı doktorasını yapıyor. Bir de küçük dünya tatlısı toruncuğumuz var. Herkes gibi ben de köyde üniversiteyi bitirene kadar çiftçilikle, hayvancılıkla uğraştım. Askerden sonra çalışma hayatıma serbest mimar mühendis olarak başladım. Aynı zamanda Tarım Kredi Kooperatifleri Bölge Müdürlüğü Müdürlüğü'nde inşaat mühendisi olarak göreve başladım. on beş yıl bu kurumda çalıştım. Kurumda çalıştığım dönemde kurumun işleriyle ilgili her türlü şartname, sözleşme, ihale hazırlığı, hak ediş, kesin hesap, kesin kabul işlemleri ve bu işlerle ilgili şartnamelerin hazırlanmasından sorumluydum. Kamu İhale Kanunu bayındırlık şartnamelerinin uygulanması, koordinasyonu ve sonuçlandırılması benim tarafımdan yapılmıştır. Bu nedenle belediyenin işleyişiyle ilgili bu anda, bu alanda yeterli tecrübeyi edindim.
Demek istediğim şu, belediyede çalışma arkadaşlarımızın hazırlayacağı tüm proje, şartname, ihaleleri imza, imzalarken bunları imza atan bir belediye başkanı değil, o şartnamelerin, projelerin hazırlanması sürecine hakim biri olarak görev yapacağım. Ayrıca çalıştığım kurumda örgütlü topluma olan inancım gereği on iki yıl İşçi Sendikası'nda şube yöneticisi olarak görev yaptım. iki bin on, iki bin dokuz yılında kamu kurumundaki görevimden ayrıldım. Bilindiği gibi içinde bulunmaktan gurur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi örgütünde iki bin on yılında İl Başkan Yardımcısı olarak göreve başladım. iki bin on iki bin on dört yılları arasında iki dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nde örgütlerden sorumlu il başkan yardımcılığı görevini yaptım. Bu dönemde de iki bin on dört yerel seçimlerinde on bir ilçe ve on iki büyükşehiri kazanarak on iki sıfır yapan il örgütünün bir neferi olmaktan gurur duyuyorum. iki bin on dört yılı Aralık, Aralık ayında il başkanlığı görevini üstlendim. iki bin on beş yılında yapılan yedi Haziran ve bir Kasım seçimlerinde il başkanı olarak partimizin en yüksek oyu alabilmesi için örgütümüz ile birlikte çalıştık. Olağanüstü bir çaba harcadık. Bu birlik ve beraberlik sonucunda bir Kasım seçimlerinde Tekirdağ'da Cumhuriyet Halk Partisi yüzde kırk beş gibi bir oy almıştır. Bu oy oranı son kırk beş yılda partimizin Tekirdağ'da aldığı en yüksek oydur. İl başkanlığı görevinden ayrıldıktan sonra iki bin on altı yılı Şubat ayında Büyükşehir Belediye Başkanımızın daveti üzerine Büyükşehir Belediyesi'nde siyasi ve teknik danışmanlık görevini üstlendim. İki buçuk yıl bu görevi devam ettirdim. iki bin on sekiz, iki bin on sekiz yılı Eylül ayında iki bin on dokuz yılı yerel seçimlerinde Süleymanpaşa Belediyesi'ne aday adayı olmak için istifa ettim bu görevimden. Ben Süleymanpaşa'da doğup büyüdüm. otuz yıldır inşaat mühendisi olarak bu görevi, bu görevi yapıyorum. Bu şi-, bu şehre hizmet ediyorum. Süleymanpaşa'nın sorunlarını bilen biri olarak bilimin ışığında şeffaf, hesap veren, hesap soran, birlikte karar alan, katılımcı demokrasi anlayışıyla sorunlara kalıcı çözümleri üreten, altyapısı, üst yapısı tamamlanmış kadınların, çocukların, gençlerin, ilçede yaşayan herkesin mutlu, huzurlu ve güven içinde yaşamasını sağlayan sürdürülebilir bir belediyecilik anlayışını oturtmak için iki bin on dokuz yılında Emanete verdiğimiz Süleymanpaşa Belediyesi'ne tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı oylu bayrağını çekmek için iki bin yirmi dört yılı Mart ayında yapılacak belediye seçimlerinde Süleymanpaşa Belediye Başkanlığı'na aday adayım. Değerli arkadaşlar, Süleymanpaşa bizim yaşadığımız şehir, hepimizin yaşadığı şehir. Yaşadığımız şehir coğrafi konum itibariyle ülkemizin en güzel yerleşim yerlerinden biridir. Büyük şehir olmamız ve Süleymanpaşa'nın büyük şehrin merkezi olması sebebiyle kentimiz hızla büyümektedir. Hızlı büyüme göz önünde bulundurularak buna uygun şekilde genişleme planlarını hazırlamalıyız. Bu planlar hazırlanırken üç dört yıllık değil, elli altmış yıllık planlar hazırlamalıyız. elli altmış yıl ilerisini görerek planlamalıyız. Belediye olarak bize düşen kentimizin kontrollü büyümesini planlamak ve sağlamaktır. Burada önemli olan bu büyümeyi bizim kontrol ve koordine etmemizdir. Bizim söz sahibi olmamızdır. Kentimiz hakkında kararları başkalarının değil, bizim vermemizdir. Şehrimiz, ülkemizin her açıdan önemli ve büyük kenti olan İstanbul'a bir saat mesafededir. Ancak bu kadar yakın olmamıza rağmen İstanbul'un kentimize hiçbir ekonomik katkısı yoktur. Biz Tekirdağlılar olarak İstanbul ekonomisinden daha fazla payı nasıl alırız? Bu yönde projeler geliştirmeli ve çalışmalıyız. Bu amaçla insanları şehrimize çekecek turizm tesisleri, eğlence ve alışveriş mekanları, lokantalar gibi yatırımların yapılmasını sağlamalıyız. Çiftçimizin ürettiği her türlü tarım ve hayvansal ürünü kooperatifler aracılığıyla büyük şehirlere ulaştırmalıyız. Bu işte tabii belediye koordinatör görevini üstlenmeli. Kentimizde insan odaklı bir belediyecilik anlayışını yürürlüğe koyacağız. Sadece sokak belediyeciliği değil, insana hizmet etmeye yönelen, insanın yaşam alanlarını düzenleyen, gereksinimlerini karşılayan, bu konuda çok önemli adımları atan bir belediyecilik programının uygulandığını halkımız görecektir. Belediye hizmetlerinin tümünde engellilerin sosyal yaşamlarını kolaylaştıracak önlemler alınacaktır. Engelli örgütlerinin daha rahat çalışacakları yer tahsisleri için gerekli planlama yapılacaktır. Kentimizin en önemli sorunlarından biri olan işsiz, işsizliğin önlenebilmesi için istihdama yönelik projelerimiz uygulamaya konulacaktır.
Yerel ve ulusal yatırımcılarımızın kentimize yatırım yapmaları için gerekli altyapı çalışmaları, projeler hazırlanacak. Böylece yatırımcının kentimize gelmesi sağlanacaktır. İstihdama dönük projelerimiz sayesinde beş yıllık dönem sonunda kentimizde işsizlik önlenecek, halkımızın ailesinin ihtiyaçlarını karşılayacak bir iş imkanı olacaktır. Yönetim anlayışımız Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği halka hizmet anlayışıyla sosyal demokrat belediyeciliğin tüm gereklerini yerine getirmektir. Dürüst, şeffaf, hesap verebilen, hesap soran, demokratik katılımcı, halkımız ile birlikte karar veren bir belediyecilik olacaktır. Her zaman halkın içinde olacağız. Halk, kapımız halkımıza açık olacaktır. Öncelikle mahalle meclislerimi Öncelikle mahalle meclislerimizi kuracağız. Katılımcı, çoğulcu, etkin, demokratik, çağdaş bir yerel yönetim anlayışı ve halkımızın yönetimin müşterisi değil, ortağı olduğu inancı ile mahalle meclisleri kurulacaktır. Şehir merkezindeki trafiği rahatlatmak ve şehir içindeki yaşamı kolaylaştırmak için alış, şehir dışına bir alışveriş ve yaşam merkezi kurulması için gerekli girişimler yapılacak. Özellikle yıkılan, kapanan lokantalarımızın yerine yenilerinin açılması, balıkçı lokantalarının açılması sağlanacaktır. beş yılda beş büyük yaşam parkı yönelik projeler yapılacaktır. Ayrıca çiftçimizin bireysel ve kooperatifler yoluyla ürettikleri belediyemizin desteğiyle tüketici pazarlarına ulaştırılacaktır. Özellikle büyük şehirlere. Sevgili arkadaşlar, yukarıda saydığım projeler bizim hazırladığımız projelerin kısa bir özeti. Projelerimiz hazır, çalışmalarımız var. Ee, Süleymanpaşa için, Süleymanpaşa'nın köyleri için yapılacak çok iş var. Bunların hepsini biz tek tek hazırladık ama bunları daha sonra yapacağımız bir proje tanıtım programıyla sizlerle paylaşacağız, basınımızla paylaşacağız. Ben otuz yıldır şehircilik ve belediyecilik konusunda çalışmalar yapıyorum. Belediye başkanlığına aday olan tüm siyasi parti adaylarıyla bu konuları tartışmaya hazırım. Süleymanpaşa'yı ve belediyeciliği tartışmaya hazırım. Ben bu şehirde hizmet etmek için bu yola çıktım. Siyaset yapmak asla benim düşüncem değil. Beni hepiniz tanıyorsunuz. Derdimiz bu kentin hak ettiği yere getirmek. Bakın, şöyle bir örnek vereyim, her yerde söylüyorum. Eskişehir örneği hepimizin bildiği bir yer, herkes gitti gördü. Eskişehir otuz sene önce Anadolu Bozkırı'nın ortasında bir şehirdi. Ortasından kötü bir dere akan, otuz sene öncesini bahsediyorum.
Yine de kötü bir dere değil.
Yani ama içi temiz değil o manada.
Kabul etmiyorum. Doğma büyüme Eskişehirliyim.
Bir Yılmaz hocamız burasını, o dereyi pırıl pırıl yaptı. Etrafını yeşillendirdi. Köprüleri yaptı. İki tane büyük park yaptı. Eskişehir'e plaj yaptı. Bizim çocukluğumuzda siyasiler derdi, işte Konya'ya deniz getireceğiz. Adam Eskişehir'e plaj getirdi. Burası Süleymanpaşa, burası Tekirdağ. Bizim denizimiz var, ormanlarımız var, verimli tarım arazilerimiz var, yetişmiş insan gücümüz var. Bizim her şeyimiz var. Biz çok kısa bir zamanda bu şehri marka yapabiliriz. Beş yıl az zaman değil. Bir belediye başkanı beş yılda şehrin bir köşesine imza atmalı. O belediye başkanının imzası orada kalmalı. Daha sonra herkes bunu söylemeli. İşte bunu Ahmet Başkan yaptı, Mehmet Başkan yaptı. Bizim hedefimiz bu. Bu şehrin çehresini değiştirmek. Bu şehri hak ettiği yere getirmek. Dediğim gibi yapacak çok iş var. Daha sonra bunları konuşacağız. Ben şimdi buraya gelip bize destek olan, bizi onurlandıran, bize sahip çıkan herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.